Merhabalar. Ben şimdi e, yerli tohumla, atalık tohumlarla ürettiğimiz e, tarlanın içindeyiz. E, çok şükür ürünlerden verim almaya başladık. Şimdi Temmuz'un sonlarındayız. Ürünleri toplamaya başladık. Sizlere de bunu göstereyim istedim. Hani kendim de sevindim. E, biz tabii yıllardır yapıyoruz bunu. E, uzun yıllardır hani söylenen bir şey var. Yani hibrit tohum çok fazla verim verir. Yerli tohum, atalık tohumla üretilen ürünler verim fazla vermez. Bu yüzden üreticiler oraya dönmüştür gibi şeyler söyleniyor. Aslında e, bu bir miktarda doğrudur. Ama söylenildiği gibi e, hibrit tohumlar yerli tohuma göre, yani atalık tohumlara göre çok yüksek oranda verim vermez. Aslında buradaki şey, üretici yetiştirdiği atalık tohumu düzgün yetiştirirse, onun bakımını, onu bilirse, tohumunu düzgün tutarsa, e, bu tarz şeyleri düzgün yaparsa yerli tohumdan da hibrit tohum, hibrit tohum gibi e, ürün alınır. Hatta çok daha fazla alınır. Şimdi ben size e, ürünlerimizi göstereceğim. Yaklaşık bir iki saatte üç kişi topladık bunları. E, yani ürünlerimizi gösterelim. Bu ürünlerde hiçbir tarım ilacı kullanmadık. Hiçbir tarımsal gübreleme yapmadık. Sadece hayvan gübresi, kendi hayvan gübrelerimizden kullandık. Tarım ilacı hiç kullanılmadı. Sadece e, kendi yapmış olduğumuz böcekler için ısırgan otu ilacı yaptık. Onu kullandık. Ve gülleci bulamacı kullandık. Bordo bulamacı kullandık. Bunları kendi yapmış olduğumuz bütün ilaçlar kendimizin. E, bu üretim esnasında cebimizden bir lira para çıkmadı. Hiçbir maliyet yok. E, toplamış olduğumuz ürünlerin hepsi e, açıkçası kar. E, tohumunu kendi, kendi tohumumuz zaten. Tohumu kendimizin. Dikimini kendimiz yaptık. Yaklaşık bir beş altı dönüm civarında bir alanımız var. E, bu beş altı dönümlük alanın yaklaşık üç buçuk dönümü bamya. Bir dönüm civarısı e, börülce. E, bir dönümü kavun karpuz. Kalan bölümü de biber, patlıcan, domates, bu tarz ürünler. E, bu ürünlerin hepsi atalık tohum. Yaklaşık yetmiş seksen yıllık, hatta bazıları çok daha yüksek e, yıllara dayanan tohumlar. E, bunlardan çok yüksek verim aldık. Siz, şimdi sizlere biraz da onları, ürünleri göstermiş olayım. Şöyle. Mesela bunlar Bunlar yaz kavunu. Yazlık kavunlar. Daha olgunlaşmamış. Hani daha kelek halde. Ee, ama yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra olacak. Şöyle ilerleyeyim biraz daha. Ee, bu bölümde Anadolu karpuzları var bizim. Eski siyah karpuzlar. Ee, onlardan olmaya başladı. Kırk ağaç kavunu var. Kırk ağaç kavunu da hakikisini bulmak, hakiki tohumlusunu bulmak çok zor. Ee, bunlar bizde eskiden beri olan tohumlar. Onları ektik. Şimdi hem tohumları da çoğaltıyoruz. Şöyle karpuzu göstermiş olayım. Eski, burada hemen yanımda bir tane de kırk ağaç kavunu var. Şimdi e, domatesleri, biberleri, bu alanda domatesler, biberler de hepsi var. Patlıcanlar var. E, bunların hepsini topladık biz. E, şimdi o yüzden şey yapamıyorum, hani direkt üzerinde gösteremiyorum. Ama toplamış olduğum yer var. Oraya gideceğim. E, size onları da ne kadar olduğunu göstereceğim. E, bu ürünlerin hepsinin bütün bakımlarını kendimiz yaptık. Yani bakım dediğimiz zaten e, şeydir. Bir böceklenme oluyor ürünlerde veya bir hastalık e, olabiliyor. Bunlara karşı önlem alıyorsunuz. E, bunlara karşı önlemlerin hepsini de biz kendi ilaçlarımızla aldık. Şimdi sizlere şöyle topladığımız ürünlerin yerine, yanına gidiyorum şimdi. Burada gördüğünüz gibi semizotları var. Bu semizotları kendi kendine yabani yetişiyor. Burası aynı zamanda e, bir bölüme bizim e, nar dikmiştik. Nar bahçesi. Yaklaşık on beş yıllık. Onları da organik tarım tekniğiyle yapıyoruz. Hiç ilaç kullanmıyoruz. Şöyle göstereyim size.
Bak. Bunlar ee, eski pembe domatesler. Hemen şunun altında kırmızı domatesler var. Şöyle kırmızı domatesler. Charleston biberler var. Şu çuvalların içerisinde yeşil kıl biberler var. Patlıcan var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani açıkçası söylemek istediğim ee, arkadaşlar üretirken kesinlikle hibrit tohum çok fazla veriyor diye düşünmeyin. Gerçekten yerli tohum çoğu zaman çok daha iyi veriyor. Çünkü bizim topraklarımız bu tohumlara alışık. Bu tohumları çok iyi üretiyor. Ee, yeter ki bu tohumlara karşı iyi üretim tekniği kullanalım. İyi üretme tekniği kullanalım. Kendi ilaçlarımızı kendimiz yapabiliriz. Hani maliyetler çok yüksek oldu. Ee, işte mazot parası şu kadar falan. Yani biz de bu işin içindeyiz. Çok da fazla bunlara e, bunların yüksek maliyetler olmadığını ben biliyorum. Biraz şöyle bir şey var bizde. E, her şeyi dışarıdan aldığımız için e, maliyetleri düşürmüyoruz. Yani biz tohumu parayla alırsak, o tohuma uygun tarım ilacını parayla alırsak, gübreyi parayla alırsak, bütün işçiyi dışarıdan parayla tutarsak, e, tabii maliyetler yetmez. Bu yüzden bizim öncelikle maliyetleri düşürüyor olmamız lazım. Hani e, bir tarafta başkalarına, devlete, oraya buraya kızmak yerine önce kendimize, biz kendimiz ne kadar doğru yapıyoruz? Biz kendimiz ne kadar doğru üretim yapıyoruz? Biz önce buna bakmalıyız. Yani e, ben açıkçası yıllardır, yani belki de on beş yıldır, e, tabii babamlardan, dedemlerden yıllardır bu işin içindeyiz ama on beş yıldır kendim kendi tarlalarımı ekip biçmeye çalışıyorum. Hiçbirinde e, hibrit tohum kullanmadım. Hepsinde yerli tohum yaptım. Tabii ki her geçen sene daha fazla şey öğreniyorsun. Verimi daha fazla arttırıyorsun. E, yani bu son zamanlara gelinceye kadar bu tarz hani e, mesela ısırgan otu ilacını kullanmıyorduk. E, ama bunu öğrendik. Sonrasında bunu kullanmaya başladık. Yaklaşık üç dört yıldır müthiş verim almaya başladık. Hatta şu anda bu ısırgan otu ilacını e, bu sene zeytinlerimizde kullandık. Yine e, bakacağız. Bakalım nasıl verim alacağız. Gülleci bulamacını mesela zeytinlerimizde, incirimizde kullandık. E, çok uzun zamandır. Yaklaşık beş altı yıldır kullanıyoruz. Müthiş verim aldık. E, yani şeyi arttırdı. Verimimizi, hastalanma azaldığı için verim de hemen hemen bir buçuk katına falan yükseldi diyebilirim.
Yani demek istediğim e, yerli tohumdan korkmamak lazım. Yerli tohumu kesinlikle teşvik etmemiz lazım. E, yani şöyle söyleyeyim, bu topladığımız ürünleri gördünüz. Şimdi biz bunların hiçbirini satmıyoruz aslında. Şimdi biz bunları götüreceğiz köye. Hepsini domates sosu yapacağız. Önce bunların hepsinin tohumlarını alacağız. Çünkü bunlar olgunlaştı. Önce tohumlarını alacağız. Sonra o ürünlerin e, sularını sıkıp domates sosu yapacağız. Sonra domates salçası yapacağız. Yani domatesden birçok çeşit ürün yapacağız. Bunları bu şekilde satmaya çalışıyoruz. Daha iyi oluyor. E, yani bizim için daha katma değerli bir ürün oluyor. Bu yüzden hani siz de e, bu şekilde ürünleri değerlendirebilirsiniz. Belki domatesi e, sadece direkt domates olarak satmak e, herkes için kolay değil. Herkes pazara çıkamıyor. Veya böyle bir imkan olmuyor bazen. Herkese ulaşamıyorsun. Mesela biz bu atalık tohum, yerli tohumla ürünü üretiyoruz ama biz bunu pazara çıkarsak diğer ürünlerden açıkçası e, anlaşılmıyor yani. Biz bunu organik tarım uyguluyoruz ama e, bakarsanız diğer ürünlerden fiyat olarak bir farkı olması lazım. Şimdi bu farkı insanlar anlamayınca e, bizim için de bir anlam olmuyor. Bu yüzden biz de hani e, direkt bunları satışa çıkarmıyoruz. Sadece bunu anlayan insanlara satmaya çalışıyoruz. E, bu tarz bir amacımız var. Yani inşallah siz de e, şey yapın, yerli tohumlu üretim yapın. E, yani benim size söyleyeceğim ciddi anlamda altı dönümlük tarla için hemen hemen sıfır maliyet diyebileceğim şekilde biz bu ürünleri ürettik. E, yani kaç ton e, domates yetiştirdiğimizi şimdi bilmiyorum daha, çünkü toplanacak. E, patlıcan aynı. E, yani büyük oranda zaten bamya ekimi yaptık. Ama dediğim gibi hemen hemen sıfır maliyetle yaptık. E, bu şekilde maliyetleri düşürüp çok çok daha verimli hale gelebilirsiniz.